Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz, teşekkür ederiz.
Az önce takipçimle karşılaştım. Size anlatmıştı. Yakaladık şimdi sizi.
Evet.
Evet, kendisi de orada. Merhaba. He- hemen anlatalım efendim, nedir durum?
<laughs> Tabii ki. Biz Hatay'dan geldik. Hatay Antakya'dan geldik. Bizim iş yerleri falan vardı. Hepsi yıkıldı. Oradan buraya geldik şimdi. Hatay'ımızı tekrardan birleştirmeye, kalkındırmaya geldik.
Hı hı.
Arkadaşlarla beraber birçok ürünlerimizi getirdik buraya.
Oo, halhalı zeytini yakaladım burada.
Evet, halalı zeytinlerimiz falan da var.
En lezzetli zeytin arkadaşlar. Geldiğinizde mutlaka almayı unutmayın.
Tabii ki en çok tavsiye ettiğimiz zeytinlerden bir tane.
En çok lezzetli zeytin. Bir de tepesine zeytinyağı sıktım. Oh, yemeği de yanında yat. Süper oluyor, bilginiz olsun.
Evet.
Tavsiye ediyorum bakın zeytini.
Kesinlikle.
Evet. Biraz öbür tarafı anlatalım.
Tabii ki, tabii ki.
Burası da sizin değil mi? Baharatları getirmiş abimiz.
Evet, baharat bölümlerimiz de var şu anda. Bundan birçoğunu zaten enkaz altından çıkarttık. Çıkartabildiğimiz, evet, depremzede ürünlerimiz bunlar.
Depremzede ürünler arkadaşlar.
Çıkartabildiklerimizi hepsini çıkarttık. Buraya arkadaşlarımıza satmaya geldik. Sizden de yardım bekliyoruz. İnşallah gelirsiniz. Bekleriz hepinizi de.
Instagram hesabı var mı?
Evet var.
Söyleyin, sipariş versinler.
Hatay yöresel ürünleri diye geçiyor.
Oradan da ulaşabilirler.
Evet, Çarşı Baharat.
Peki İstanbul Fuarı'na katıldınız mı? Nasıl İstanbul'da ilgi?
İstanbul fuarına yetişemedik çünkü ürünlerimiz pek fazla çıkmadı oradan. Çıkamadığı için ürünlerimizi götüremedik oraya.
Hı hı.
Mecbur buraya çıkartabildiklerimizi getirdik.
Siz daha yeni mi satış yapıyorsunuz?
Yeni satış yapmaya başladık. Çünkü bizim hala orada enkazın altında ürünlerimiz var. Yavaş yavaş çıkartmaya çalışıyoruz orada.
Kaç ay geçti deprem üzerinden ya?
Baya bir süre geçti ama hala yıkanlar...
Şubat'ın altısı, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, beş ay geçmiş.
Evet, yaklaşık baya bir dört beş ay olacak. Evet, evet.
Daha yeni mi satış yapıyorsunuz?
Evet, yeni satış yapmaya başladık. Orada bir çadır var. Çadırımıza ufaktan ürünlerimizi koyduk. Orada da bazı insanlara hizmet etmeye başladık.
Hı hı, orada ufak tefek satıyorsunuz.
Bir, evet, ufak tefek orada da satış yapmaya başladık.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bol kazançlar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.